Ой, да на кой нам барная стойка, соль на лимоне с Балтикой тройкой.
Şimdi herkes babasının ne iş yaptığını söyleyecek.
Benim babam doktor öğretmenim. Hastaları iyileştirir. Benim babam mühendis, köprü ve yol yapar. Benim babam polis, suçluları yakalar. Öğretmenim, hmm. benim babam kapıcı. Öğretmenim, benim babam işsiz. Benim babam otopark mafyası. Benim babam şerefsiz. Naylon fatura satar, vergi kaçırır, banka hortumlar, yurt dışına kaçar.
Sakın pastadan yemeyin, haram zıkkım ederim bak şerefsizler ya. Abi ben de üfleyeyim abi. Mithat çık kenara, çık çık. Abi. O, Mithat ne yaptın lan ha? Mumları söndürdüm abi. He? Sen mumları değil hayatını söndürdün Mithat.
Кіт, ти маму мав?
Hayır.
А тата мав?
Hayır.
А брата мав?
Kaçıracağım.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar Trabzon, kolbastisi Trabzon, kolbastisi.
Hoca geliyor, hoca geliyor.
Otur, otur. İrfan burada mı?
Ha buradayım hocam.
Ahmet burada mı?
Burada.
Peki Ahmet burada olmadığı halde Ahmet'in yerine buradayım diyen Görkem burada mı?
Burada. <clears throat> Burada.
Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım. Ceren, Ceren.
Ee, şey hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grubu...
Hocam Armine ağlıyor da. Bir tuvalete gidebilir miyiz?
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan bakayım.
Aman hocam sessiz. Arkadaş uyuyor. Uyuyor bak. Uyu kanka sen.
Peki çocuğum, tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı?
Yok hocam, onlar tuvalette gizlice sigara içiyordur.
Şunu atarım sana çocuğum.
Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black ama babam bana Süleyman derdi. Manyak.
Hocaya sorduğu soruya bak ya. Beş vakit namazı akşam iki buçuk sabah iki buçuk olarak kılsak olur mu diye sordu ya. E merak etti. Mal bu çocuk.
Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Ne yapayım? Şeker olmak suç mu? Ben mi istedim şeker gibi olmayı? Allah yaratmış. Bu yüzden Allah'a çok teşekkür ederim.
Ya kardeşim bu okullar açılacak mı açılmayacak mı? Haber takip etmekten Fatih Portakal'a döndüm ya. Gerçekten tek sorunumuz okul mu? Beach Club'a giden adam klasa da gider. Biz bu insanları alalım sahillerden tek tek toplayalım. Koyalım okulun içine, en azından oradan oraya gezmezler.
Ama sosyal mesafe ne olacak?
Ben zaten virüsten önce de okuldaki herkesle sosyal mesafeliydim. Okula gitmeden mezun oluyorum ya. İmdat. Ben mesleğimi de mi online yapacağım? Bütün hayatım benim online mı devam edecek? Ekrandan ders dinleye dinleye sıfır yetmiş beş miyop oldum. Vallahi okulu özleyeceğim hiç aklıma gelmez. Farkında mısın? Bir gün hepimiz son defa okula gittik ve bunu kimse fark etmedi. Vallahi benim bir online sınav daha kaldıracak gücüm kalmadı. Bilim kurulu da okulları bir açacağız diyor, bir açmayacağız. Galiba bunlar bilim kurulu değil. Ney bilim kurulu? Kapatıp aça aça okul yalama oldu be. Ya okul kapalı kalsın, sorun değil. Gençliğim içeride kaldı. Kaçıncı sınıf olduğumu unuttum ben ya.
Sence açılır mı peki?
Açılmaz. Nereye açılacak? Hayal bunlar. Kandırmayalım kendimizi.
Aa, yeni açıklama geldi. Okullar açılıyormuş.
Okul bile açıldı. Bahtım açılmadı ya.
Damadın yanında kim oturur?
Gelin.
Senin doğum gününde baban sana mı hediye alır bana mı?
Bana.
Kuzunun bir büyüğü nedir?
Koyun.
Bunları bir birleştirsene.
Gelin bana koyun. Ya bir git hele ya.
Almak için geldim, o benim hatunum lan.
Uza buradan boks torbası, bu kız benim, o da beni istiyor.
Hayır.
La kız sana sarılarak uyuduğum günleri ne çabuk unuttun.
Ne zaman?
Gel dövüşelim, kazanan kızı alsın, kendine güveniyorsan.
Tamam kabul, deli gibi çalışıp sevdiğim kız için dövüşmeliyim. Rakibim çok güçlü ama ben olacağım en iyisi.
Beni çalıştır Kerimcan, vur bana vur bana asla acıma. Onu mahvetmeliyim, o kız benim ulan, o kız benim.
Bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın.
Senin işin bitti lan torba, taraftarlar benimle.
Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda.
Hadi gel boks.
Bana bak Muharrem. Erdoğan, ben sana bakamam. Çünkü devlet sana bakıyor zaten. Sen de yakınlarına bakıyorsun. Ben fakir fukaraya bakacağım, sana bakamam.